Sevgili seyirciler, Türkiye birinci Basketbol Ligi'nin on beşinci hafta karşılaşmaları büyük bir çekişme ve heyecana sahne olurken Kolej ve Şişecam Paşabahçe deplasmandan galibiyetle dönen takımlar oldular. Birinci Lig'de on beşinci haftanın sonucu merakla beklenen karşılaşması şüphesiz Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki derbi mücadelesiydi. Şimdi bu karşılaşmanın son bölümleriyle haftanın öteki maçlarını kapsayan bir değerlendirmeyi sunuyoruz.
Basketbol birinci Ligi'nin on beşinci haftasındaki derbi maçında Fenerbahçe ve Galatasaray aralarındaki yüz kırk beşinci karşılaşmalarına her zaman olduğu gibi yine taraftarlarının büyük desteği altında çıkıyorlar. Ligin on beşinci hafta maçları öncesinde Fenerbahçe yirmi yedi puanla lider, Galatasaray ise yirmi bir puanla yedinci sırada yer alıyordu. Tansiyonu yüksek bu önemli karşılaşmaya Fenerbahçe, Kemal, Cenk Renda, Levent, Hüsnü ve Richard, Galatasaray ise Hakan, Cem, Ömer, Lütfi ve Draper ilk beşleriyle başladılar. İki takım arasında ligin ilk yarısında yapılan maçı Fenerbahçe seksen altı seksen kazanmıştı. Gökhan Günalp'le Aydemir Ekti hakem ikilisinin yönettiği karşılaşmaya hızlı başlayan Fenerbahçe, Kemal'in savunmadaki başarısının yanı sıra Hüsnü ve Levent'in basketleriyle oyunda üstünlük kurdu. beşinci dakikayı on üç dokuz, onuncu dakikayı yirmi bir on beş, on beşinci dakikayı otuz altı yirmi sekiz önde geçen Fenerbahçe ilk yarıyı da kırk dört otuz yedi önde kapattı. Bölümler seyrettiğiniz karşılaşmanın ikinci yarısında iki takımın da öncelikle savunmaya verdikleri önem dikkati çekiyordu. Galatasaray hücumu, Cem'in atışında isabet yok, reboundda Güray başarılı. Fenerbahçe hücumu şimdi Ali ile başlıyor. Uzun pas Ali'den, pot altına Levent boş, Richard'a güzel bir pas ve Richard da pot altında smaçlıyor. Fenerbahçeli taraftarlar takımlarının oyunundan memnun. elli iki kırk sekiz Fenerbahçe oyunda önde ve Fenerbahçe hücumu Güray'la başlıyor. Richard yardımına gidiyor. Karşısında Draper var. İki Birleşik Amerikalı oyuncu karşı karşıya. Şimdi Hüsnü. Çok uzun mesafeli bir atış. İsabet kaydediyor Hüsnü. Hüsnü bu karşılaşmada on yedi sayıyla oynadı. Ekranda Hüsnü. Galatasaray hücumda Hakan topunu kaybediyor. Richard hızla hücum alanına geçiyor. Solda Güray vermiyor. Mehmet Ali pota altında. Basket Mehmet Ali'den. Galatasaray hücumda Draper karşısında Richard var. Cem yardımına gidiyor. Mehmet Ali geçiyor. İki kişi üzerinden atıyor Cem ve isabet kaydediyor. Cem de bu karşılaşmada Galatasaray adına on altı sayıyla oynadı. Hakan Galatasaray hücumda. Cem bu sefer de sol kanattan bir basket kazandırıyor takımına. Mehmet Ali, Güray, cross pas Hüsnü. Güray yardımına gidiyor. Ömer kapattı Güray'ı. Mehmet Ali'nin atışında isabet var. Basket aynı zamanda bir de faul Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali tek atışını kaçırıyor. Rebound'da Draper başarılı. Şimdi Hakan, Cem yine aynı bölgeden bir atış daha, bu da isabetli. altmış iki elli altı Fenerbahçe oyunda önde. Galatasaray hücumda Hakan, iki kişi arasında. Cem bu sefer sağda, bir basket daha Cem'den. Ali, Güray, Draper kapattı.
Richard'ın güzel hareketleri ve basketi geliyor Richard'ın. Bu basketle durum altmış dört elli sekiz Fenerbahçe lehine. Artık karşılaşmada son üç dakika. Hüsnü. Lütfi çok yakından mark ediyor. Hüsnü atışını kullanıyor. Potalı bir atış ve üç sayılık basket Fenerbahçe adına Hüsnü'den geliyor. Galatasaray hücumda Hakan pota altına bir pas. Draper iki kişi üzerinden atıyor. Basket Draper'dan. Galatasaray'ın bir hücumu daha. Lütfi uzun mesafeli bir atış. Bu da basket Lütfi'den. Galatasaray bir hücum daha başlatıyor. Yine Lütfi yirmi iki sayıyla oynadı bu karşılaşmada. Atışında isabet yok. Artık karşılaşmanın son saniyeleri. Hüsnü alıyor topu, çeviriyor ve karşılaşma sona eriyor. Fenerbahçe Galatasaray'ı altmış yedi altmış dört mağlup ediyor. Fenerbahçe bu sonuçla hem ezeli rakibi Galatasaray'ı bu sezon ikinci defa mağlup ediyor hem de liderliğini on beşinci haftaya taşıyor.